Merhaba arkadaşlar. Şimdi size derste anlattığım, e, derste yaptığımız uygulamayı anlatacağım. E, derste detaylı bir şekilde anlattım ama buradan da bakalım. Öncelikle dilini Türkçe yapın mutlaka. Zor olacaktır sizin için. Daha sonra bilgisayarınıza kaydetmeniz de çok önemli. Bilgisayara kaydetmediğiniz sürece çalışmamıza ulaşamayız ve bizim için önemli. Çünkü e, her hafta uygulama yapacağız bunlarla ilgili. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi biz ne istedik derste sizden? Ne istedim ben? Enstrüman eklemenizi istedim sahneye. Sahnedeki e, enstrümanlarımızı buradan ekliyoruz biliyorsunuz. Bir kukla seç kısmından müzik diyorum. Buradan istediğiniz enstrümanları ekleyebilirsiniz. Ben iki tane enstrüman ekleyeyim. Siz beş tane ekleyin. Şuradan büyüklüğünü değiştirelim. Biraz büyük olsun. Evet. Arka planımızı, sahnemizi değiştirelim. Buradan dekor kısmına giriyorum. Ve müzikte gene bir dekor seçtim şuraya. Evet. Şimdi kostümler kısmına geldiğim zaman şöyle bakın, kostümlerde iki tane kostümüm var. Farkı görebiliyorsunuzdur. Burada çizgiler var ve ses çıktığına dair bir simge. Şimdi kod kısmına geliyorum. Öncelikle kostümü değiştiriyorum. Tıklandığında alıyorum. Blokları sürükle bırak şeklinde kullanıyoruz. Ee, burada tıklandığında anlamına gelen bloğumuz yeşil bayrağı tıklamak anlamında. Yeşil bayrağı tıkladığımızda kodumuz, kod bloklarımız çalışacak. Tıklandığında aldım. on defa tekrarlayı alıyorum. Ve daha sonra sese geldim. Ve ses çalmasını istiyorum. Bakın tıkladığım zaman on defa tekrarlayacak. Gördüğünüz gibi. Şimdi kostümü değiştirmek istiyorum. Tıklandığında ekliyorum. Sürekli tekrarlayı alıyorum ve görünüm kısmından sonraki kostümü ekliyorum. Çalıştıralım. Çok hızlı bir şekilde değişim yapıyor. Benim istediğim böyle biraz yavaş değiştirsin. Onu da sıfır nokta beş saniye yapalım. sıfır nokta beş saniye yapalım. Şu an çalıştırdığımda bakın, şu sahnemizi silelim. Şuradan sahnemizi silelim. Görünümü daha kolay anlarsınız. Anlarız. Bakın simgeler çıkıyor ve kayboluyor çizgiler. Şimdi bu aynı kodları diğer enstrümanımıza da ekleyelim. Ee, şu kısım aynı olacağı için bakın tutup üzerine bıraktığım zaman, bakın üzerine getirdiğim zaman sallanıyor ve sim rengi değişiyor. Üzerine bıraktığım zaman kopyalama işlemi yapmış oluyorum. Bizim için kolaylık. Diğer kısmı ekleyelim. Tıklandığında on defa tekrarla ve sese geldiğimde Şuradan sesini değiştirebilirsiniz. Her enstrümana ait özel sesler var. Çalıştırdığım zaman tabii beş tane enstrüman olduğu zaman daha böyle dolu dolu bir ses çıkacaktır. Ya uygulamayı yaptıktan sonra bilgisayarına kaydet diyoruz. Masa üstüne işte Scratch projesi enstrüman diye diye kaydedebilirsiniz. Bana da videosunu gönderirseniz sevinirim.